Evet, Çorumspor'un şampiyonluk kupası şu an Gazi Caddesi'nden Saat Kulesi'nin istikametine doğru konvoy eşliğinde ilerliyor. Biz de bu güzel anı sizlerle paylaşmak istedik. Şampiyon Çorum Futbol Kulübü'nün kupası şu an araçta görmüş olduğunuz gibi Kartal'da. Evet, şampiyonluk kupamız ve Akida isimli kartalımız şu an Çorum Saat Kulesi'nde. Sevgili eğitmenimiz, hocamız, öncelikle Çorum'a hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Kartal'la birlikte geldiniz.
Evet.
Şampiyonluk kupasıyla geldiniz. Hocam sizlerin duygu düşüncelerini bir almak istiyoruz.
Çorumlu değilim ama Çorum'un bu güzel gününde burada olmaktan mutluluk duyuyoruz. Başkanımıza Kartal'ın nasıl rahat edebileceği hakkında bilgiler verdikten sonra sağ olsun başkanımız da Kartal'ımızın tüm rahatlığını sağladı. O şartla burada bulunuyor. Çorum gibi güçlü bir takımın güçlü bir sembolünü hayata geçirip canlı canlı taraftarlarıyla buluşturmak istedik.
Hocam meşhur Kartal'ımızla Çorum Futbol Kulübü'nün şampiyonluk kupası birbirine çok yakıştı diyebilir miyiz? Aynı.
Muhakkak yani şampiyona böyle güçlü bir kartalımız eşlik ettiği için tabii ki çok yakıştı. Ayrıca Akila çok ünlü bir kuştur.
Evet hocam.
Uyanış Selçuklu, Destan, Kuruluş Osman ve birçok tarihi dönem dizisinde rol almıştır. Birçok klipte rol almıştır. Çorum Spor'un şampiyonluğunda, şampiyonluk kutlamalarında da burada olmaktan mutluluk duyuyoruz.
Peki çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, canlı canlı meşhur Kartalımız ve Çorum Futbol Kulübü'nün şampiyonluk kupası.
Şampiyonluğunuz hepinize hayırlı olsun.
Evet.